Bildiğiniz üzere akşam Dünya Kupası finali var. Arjantin ve Fransa karşı karşıya gelecek. Ee, bildiğiniz üzere diyorum çünkü bütün dünya biliyor bunu. dört senede bir yapılan bir spor müsabakası. Ama demek ki herkes bilmiyormuş. Çünkü akşam sahne koydular. Hem de maçın olduğu saatte. Yani sordum tabii, mutlaka bu sahneyi çekmek zorunda mıyız dedim. Onlar da evet zorundayız çünkü senaryoda var dediler. Ee, bir şey diyemedim tabii. Ama bir ortak yolunu bulacağız. Şöyle düşündük, nasıl haberciler prompter'dan okuyor haberi kamera arkasında. Ee, bizde de kamera arkasında siz görmeyeceksiniz. Bir ekran kuracağız. Ben orada oyun esnasında maçı izliyor olacağım. Tabii şöyle de anlaştık. O sahnede altyazıda şu anda oyuncumuz Dünya Kupası finalini izlemektedir. O yüzden e, tam anlamıyla odaklanamıyor olabilir. Kusura bakmayın diye bir altyazı geçecek. Yani şimdiden bilgilendireyim istedim. E şimdi bu ciddi bir konu mu? Bence ciddi bir konu. E Dünya Kupası bu. dört senede bir yapılıyor zaten. E yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ben de hemen hemen her maçı izledim. E yaklaşık bir ay süren bir e, etkinlik. Yani finalde niye izlemeyeyim arkadaşlar? Ben şimdi boşuna mı izledim Tunus Avustralya maçını, Ekvador teknik direktörünün basının açıklamasını, Güney Kore'nin geri dörtlüsünü niye ezberledim ben yani? Bunu da izleyivereyim. Ne olacak ki?